Merhaba arkadaşlar. Ana, bu yapacağın tatlının adı neydi?
Nişasta.
Hayır hayır, öbür adı neydi?
Neydi?
Neydi? Nişasta değil lan. Haside.
He, haside.
Haside tatlısı.
Haside tatlısı yapacağız.
Arkadaşlar bir su bardağı şeker. Bu
Üç de nişasta.
malzemelerimiz nişasta. Bir de tereyağı lazım arkadaşlar. Bir bardak şekerimizin içine üç su üç kaşık şey koyduk. Nişasta su ilave ediyoruz. Eskiden başka tatlı yoktu diye bana hep buydu.
Yok, nereden aldık? Onda vardı da un tatlısı yapardık onda.
İşte un helvası.
He, un helvası yapardık şekerle.
Nerede bulacağım öbür tatlıları? Nerede?
He, onlar yok.
Şimdi onu da sürekli karıştıracağım bana kaynarken. Evet.
He, koyu lastiğe kadar karıştıracağız.
Ha, koyulaşacak.
He, tabii.
Arkadaşlar kışın annem bizim yanımızdalardı, Polatlı'dalardı. Dayanamadılar köylerinin hasretine, evlerine. Geri kaçmışlar. Geçen gün gelmişler. Biz de onları tekrar ziyarete geldik. Ne varsa köylerinde kaçmış gelmişler.
E onda yerimiz herkesin bir tanı. Bunu aldık işte. Bura şehir yeri. Buraya gitti mi?
Evet arkadaşlar, nişastamız, hasidemiz bakın koyulaştı.
Hı hı. İlmek tava geldi işte şimdi. İki kaynayacak.
İki kaynayacak. Üç olmaz.
He. <laughs> İki üç kaynayacak. Sarı yağ dökeceğiz üstüne. Eridi Şenler. Açık şuradan yağ ver bakalım. Sarı yağ ver. Serpeceğim.
Ya anam bir de ben kaybolmuş bugün de.
Oo. Salep gibi oldu arkadaşlar.
Hı. Bu pişti.
Tamam.
Döndü.
Ben koparıvereyim de.
Açık. Eriyecek daha orada gitmiş.
Aldı yeter. Nişastamız indi.
Dur, çekeyim Hasan.
Vallahi sen de iyi alıştın bak kız.
Ya dur.
Sarı yağımız kondu.
Bazen yağı duruyor.
Yoğurtmadı bu.
Aa, nişastamız indi. Şimdi arkadaşlar tereyağı çıkarıyor.
Yani tarifi güzel ver.
He, şu tabağı ver.
Şunu mu?
He.
O bezine orası tamam dur.
Nişastayı koyuyoruz bak.
Bak şu tabakta dört tane şekerim buraya kaldı.
Tamam.
Olanları değil ama.
Arkadaşlar nişasta. Bizim köyde bunun adı haside tatlısı.
Tereyağını döküyoruz.
Allah'ım yarabbim kararım ikinci oldu çıktı bu yaştan sonra.
Vay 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 vay. Arkadaşlar bu tatlının bir özelliği var. Hemen sıcak yenmesi gerekiyor.
Ya şurada balkonda yiyeyim bunu bir sefa yapalım.
Soğumadan hemen yenmesi gerekiyor bunun.
Hadi, afiyet bal olsun.
Eline koluna sağlık ana.
Afiyet olsun kuzum. Hadi yavrularından.
Bak haside tatlısı arkadaşlar. Nişasta.